Kocam beni kandırdı. Nikahımızı ve aşkımızı tazelemek için boşandık. 2 ay sonra beni kapının önüne koydu. O gün bugündür sokaklardayım.
Kayınvalidem düğünde bana takılan altınların hepsini el koydu. İstiyorum vermem diyor. Altınlarımı nasıl geri alabilirim?
Artık yalnız değilsiniz çünkü biz sizin için buradayız. Hangi problemi yaşarsanız yaşayın artık çözümünü bizle birlikte bulacaksınız. Siz de başvurmak için WhatsApp hattımıza mesaj atabilir, arayabilirsiniz.
Esra Ezmeci ile Karşı Karşıya ilk bölümüyle 4 Temmuz Pazartesi Fox'ta.